Kızım sen neredesin ya? Vallahi bak Kerem Bey için sormuyorum. Ama sen unuttun bizi. Ya bugün yeğenim babasına kavuşacak ama teyzesi ortalarda yok. <laughs> Kızım ben şu anda ne yapıyorum biliyor musun? Yeni hayatımın ilk günü için kuaföre gidiyorum. Hem de Nazan cadısının kuaförüne. Oh, gıcıklık değil mi? İşte gitsin böyle kulağına kudursun. Bana bak, aç şu telefonunu hemen ara beni, tamam mı? Hadi öptüm. Kör istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Aa, görüyor musun? Tesadüfün böylesi.
Hayırdır Elmas? Seni bu kuaförde ilk kez görüyorum.
Bugün özel bir gün de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, hanımefendi ne yaptırıyorsa ben de aynısından istiyorum. Bakayım ne yaptırıyorsun? Manikür pedikür mü? Ha, bak iyi düşünmüşsün onu. Manikür, pedikür, bakım. Ee, şey, e, yalnız saç boyasına girmeyelim. Ee, ne olur ne olmaz şimdi. Hamileyim de.
Tamam.
Otelin rezervasyon bilgilerini mailinize attım Cahit Bey. Havaalanı transferiniz için yerel bir firmadan helikopter de ayarlandı. Orada sizinle ilgilenecek görevlinin ismini de mailinize ekledim.
Bu yerel firma güvenliğini iyice araştırdınız değil mi? Yani on saatlik bir uçuş olacak. Şimdi Nazan arıza falan çıkaracak biliyorum. Bir de karşımıza böyle uyduruktan bir helikopter çıkarmasınlar.
Yok Cahit Bey, korkmayın. Çok iyi bir firmaymış. Nazan Hanım bu sürprizinize çok sevinecek. Evlilik yıl dönümünüz de değil ama ne incesiniz.
E yok yok. Evlilik yıl dönümümüz değil ama bizim için özel bir gün olacak bugün. Neyse çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Sağ olun. Bugün senden sonsuza dek kurtuluyor olacağım Elmas.
Aa, yok yok hiç. Ojeye gerek yok şimdi hamile. Sağ ol. Ellerine sağlık.
Sen şimdi böyle bu kuaföre geldin diye sınıf mı atlamış oldun Elmas?
Ah canım benim. Sınıf atlamak öyle kuaförle incik boncukla hatta senin o taktığın o beş taş pırlantalar var ya. Onlarla olsaydı Nazan. Ben karnımdakiyle sınıf atlayacağım. Karnımdakiyle canım.
Hala karnındaki masalını anlatıyorsun ya, helal olsun sana Elmas. Bence sen kuaförlerde vakit harcayacağına git de çocuğuna baba bul.
Bence de sen bugün böyle o saçlarını iyice bir kabarttır. Çünkü bakıyorum çok değil bir saat sonra benim çocuğum babasına kavuşurken sen de o böyle bukle bukle saçlarını böyle yola yola tövbe edeceksin Nazan. Anladın mı? Yar saçlarını lüle lüle, Nazan sana güle güle.
Canım, bakar mısınız? Şunu çıkar hemen kafamdan.
Nazan Hanım daha on dakikanız var.
Tamam çıkar hemen çabuk hadi. Aç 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 aç.
Hadi be taksi hadi ya. Of.
Sen bana baksana.
Ne oluyor be?
Asıl sana ne oluyor be? Terbiyesiz. Ne oldu? Kuaförde fısır fısır fitne fesat sokuyordun kulağıma. Burada da konuşsana. He? Burada da atsana o palavralarını. Aman efendim neymiş çocuğunu babasına kavuşturacakmış.
Senden hala palavracı mı var acaba? Ama bitti. Anladın mı? Bitti. Senin suyun kaynadı Nazan Hanım. Böyle fokur fokur kaynadı. Bugün senin kazanın devriliyor.
Sen ne ima ediyorsun be? Ha? Ne saçmalıyorsun sen?
Ki ödün kopuyor değil mi senin şu anda?
Bana bak. Ben bir kere düştüm bu tuzağa, bir daha düşmem. Kızım bizim seninle işimiz bitti. Sen niye anlamıyorsun acaba?
Göreceğiz bakalım. Bakıyorum hatta şu anda. Aha. Eli kulağında. Yalancının mumu için yatsı vakti Nazan Hanımcığım. Tabii. Göreceğiz bundan sonra kimin kimle işi bitiyormuş.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun? Belki de bir saatine bakıp bakıp.
E ben sana erken uyarıyı verdim.
Hatta şuradan koştura koştura çiftliğe gidip pılını pırtını toplayacak zamanı da verdim. E artık neyi ima ettiğimde bir saatçik olsun bana kalsın değil mi? Heh, taksi. Taksi bekle.
Sen gelsene buraya.
Ne oluyor be gerizekalı, bırak.
Bana bak, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Bırak be gerizekalı cadı.
Gel buraya.
Bırak diyorum.
Ambulans yok mu? Bir hemen ambulans çağırsın.
Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Ambulans çağırın, ambulans çağırın çabuk.
Nasıl oldu gördün mü?
Şurada bir kadın vardı. Konuşuyorlardı. Ne olduğunu anlamadım. Birden önüme fırladı.
Vah vah, çok da gençmiş.
Ambulans çağırın, ambulans çağırın. Telefon yok mu? Telefon.
Arayın ambulansı.
Efendim, efendim Cahit.
Ne haber karıcığım? Alo. Nazan duyuyor musun beni?
Ee, ben trafikteyim de.
Ha tamam tamam çok tutmayacağım. Neredesin bakayım, ne yapıyorsun? Alo. Nazan çekmiyor mu?
Galiba çekmiyor. Evet, galiba.
Bana bak. Yoksa sen alışverişte falan mısın yine ha? Bak çok uzatma tamam mı? Bir iki saate ben de dönmüş olacağım eve. Sen de erken gel, akşam sinemaya falan gideriz.
Sinemaya. Olur. Olur gideriz.
Nazan, iyi misin sen? Alo. Alo.
Cahit galiba çekmiyor. Ben duyamıyorum seni hiç.
Allah Allah, ben seni duyuyorum. Neyse tamam çok uzatma tamam mı? Erken dön eve. Bak güzel bir gün olacak bugün, tamam mı Nazan?
Bugün güzel bir gün. <laughs> Bugün güzel bir gün.
Nesi var?
Trafik kazası, bilinci ara ara açık, gebe olduğunu söyledi.
Hemen ultrason alıyoruz. Hemen hemen acil.